Çocuklar, Tarık Baki meyve sıkıcısıyla bize portakal sıkacak.
Evet.
Ne sıkacaksın Tarık Baki?
Koya soruyor.
Arkadaşlar ben de geldim.
Portakal mı sıkacaksın?
Evet.
Yap bakayım nasıl yapacaksın?
Bak.
Bak şu şekilde önce altına koyuyorsun.
Bak. Sonra bak, bak, bak tamam, tamam bak bırak bırak şurayı. Sonra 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 burayı çevir. Getir elini çevir. Çevir.
Bakın bakın. Tarık bak sen bırak bir Tarık Baki yapsın önce abisi.
Yok yok yok.
Bırak bakayım yapabilecek mi? Yapamazsa sonra sana yardım edersin.
Ters.
Çevir çevir onu.
Yok yok ters ters.
Kendine doğru.
Şöyle. İyi, o, aa dur yamuldu birazcık.
Bakalım Tarık Baki başaracak mı?
Aa bak oldu.
Kendi taze sıkılmış portakal suyu yapıyor Tarık Baki.
Aa bak oluyor bak oluyor oluyor.
Aa, aktı gördün mü Tarık Baki? <laughs> Bakın gördünüz mü çocuklar, Tarık Baki sıkmayı becerdi, gördünüz mü?
Sıkalım sıkalım birazcık.
Aa, akıyor akıyor Tarık Baki akıyor.
Şimdi çıkartalım birazcık. Şöyle yapalım. Evet birazcık. Ha.
Wow, yes.
Evet bak güzel çıkıyor.
Sıkıyorsunuz. Altından suyu akıyor değil mi?
Hı?
Tarık Baki sen yapamadın mı Tarık Baki?
Ne vardım?
Oldu galiba.
Ne buldum? Böyle bakayım, hadi bakayım.
Bakalım.
Tamam.
Tamam şimdi onu çıkart yerinde Tarık Baki yapsın Batın abisi.
Şöyle yapacağız.
İyi.
Ay.
İyi. Mu.
Şu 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 şunu çıkartacak mıyız? Onu oraya da koyalım.
Evet.
Anne şöyle bir tane tabak versene.
Çöpümüzü oraya alıyoruz. Artıklarımızı. Şu şekilde çıkarıyorum onu.
Sen sana buraya koy.
Tut şuradan.
Hı hı.
Şöyle çöpümüzü şu kenara alıyoruz.
Buraya şimdi.
Tekrardan Tarık Baki şimdi yapsın.
Tekrardan bir tane koyuyoruz.
Tarık Baki sen yap bakayım. Tarık Baki çeviriyor.
Böyle bak.
Çevir bakayım kendine doğru çevir kendine doğru.
Bak o, o oradan birazcık daha çekeceğiz.
Şöyle tam ver Baki Baki sıksın. Sık bakayım şimdi. Sık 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 sık. Kendine doğru sık.
Bak şöyle yukarıya getireceğiz.
Sık sık Tarık Baki kendine doğru.
Aa bak geliyor.
Bak bak.
Bak.
Aa.
Sağ, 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 sana doğru hadi çek. Hadi çek Baki. Hadi çek çek çek.
Çek bakalım beraber.
Gel.
Aa, doldu mu ya? Bakalım.
Dolmuş dolmuş.
Daha tam dolmadı.
Oh tamam.
Buraya şöyle.
Şimdi bırakalım Baki birazcık. Havaya kaldıralım. Bak tıkılı kaldı galiba.
Onu iyice şöyle yapıyorsun.
Heh oldu.
Bir, Tepemizi buraya.
Şimdi bak bak bak.
Tarık Baki bunu sıkacak, sonra içecek değil mi Tarık Baki?
Hayır.
İçecek misin sen bunu? Portakal suyunu içecek misin?
Geliyor.
Tarık Baki portakal suyu çok seviyor. Biz onu her gün sıkıyoruz böyle. Tarık Baki sonra onu biberonuna koyuyor, içiyor değil mi?
Bitti galiba. Evet bitti.
Yerde bir tane.
Kaç tane kaldı geride?
Bir şunu buraya koyacağım.
Bilmiyorum. İki tane kaldı.
Sonra kaldı.
Heh, çıkardı.
Evet, iki tane kaldı.
İşte buraya koyuyor.
Şimdilikten çıkartalım.
Şimdi onu da çıkarıyorsun.
Ya tepemizi iyi.
<laughs>
Vıcık vıcık olmuş.
Ya da buraya.
Bir dakika.
Sırada hangisi?
Bu.
Koy oraya. Getir getir getir. Şuraya koy. Heh.
Böyle koydum.
Heh.
Ya da bu şu bir tane kaldı.
Al çe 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 çevirsen buradan. Şöyle dur ben benden getireyim. Sen bir dakika ben getireyim.
Tarık Baki abisinin yardımını da alarak kendine taze sıkılmış portakal suyu yapıyor.
Al çek.
Biraz yavaş hareket et ya Baki, yoksa ürün dökülecek bebeğim. Aa,
Anne doldu doldu. Dolmuş dolmuş. Bir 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 bir.
biraz daha yap, biraz daha. Biz onu şimdi bir bardağa boşaltacağız. Onu bardağa boşaltacağız.
Al.
Sonra
Bo, bo boşaltalım mı?
hı hı, şöyle alıyoruz.
Tamam çek anneciğim. Yavaşça.
Tamam.
Çıkmıyor.
Dur bir dakika.
Şöyle al bakayım şöyle anneciğim, çıkaramadım tek elimle.
Şöyle şuraya.
Tamam öyle kalsın. Öyle kalsın sonra.
Heh.
Çıktı mı?
Hı hı.
Tamam. Şimdi onu bardağa boşalt.
Yavaşça.
Evet.
Şu bir tane kaldı. Şu bir tane.
Son bir tane kaldı, evet.
Şimdilik koyalım.
Gördünüz mü çocuklar Tarık Baki nasıl yaptı?
Anne o, o onu al anne. Dur dur daha daha var belki daha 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 onun içinde var. Şimdi biz onu buraya koyalım bak. Bunun içinde de kalmamış. Ah.
Tamam, onu da çıkarın.
Şurada ben şimdi şunu çıkartalım. Evet.
Evet, şimdi son bir tane kaldı. Onu da sıkacağız.
Koyalım belki.
Ben şöyle ben.
Ben, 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 ben şuradan çevireyim. Heh. Çevirirsen de oradan.
Çevir Baki sen de.
Şuradan ben de getireyim. Çünkü şurası ben birazcık zorlu olacak.
Aa, ne güzel akıyor ya, şelale gibi.
Hadi gel.
Ben de ben.
Yardım et.
Değil mi Tarık Baki? Şelale gibi akıyor alttan. Hmm, çok lezzetli gözüküyor ama Tarık Baki. Portakal çok vitamini çoktur değil mi Baki?
Şimdi de bir bavul.
Onu bol bol yemeliyiz. Meyveyi bol bol tüketmeliyiz değil mi Tarık Baki?
Bir dakika.
Uçuyor olmuş mu?
Şimdi onu yere koyalım.
Sanki tepemizi Vay.
Kanatlar geliyor.
Ay bakayım.
Kalmadı bunun içinde.
Tamam mı?
Hı?
Tamam.
Kalmadı.
Şimdi biz onu biberona boşaltacağız. Buraya.
Bir banana bakayım.
Anne çıkar, çıkartalım şunu.
Hı. Tam içinde kalsın, ben sonra çıkarırım onu.
Tamam çıkardık.
Şimdi biberonu boşaltalım. Tarık Baki bunu içecek.
Yavaşça yavaşça. Çünkü çıkartalım.
Bu bana.
Çıkartalım onu. Heh, bir barona koyalım. Getir bakalım. Böyle belki birazcık daha dö dökülebilir de.
Hı.
Heh, oldu. Birazcık şu, şunun içine de koy koy.
Ya direkt içine doldurabilirsin onu. Bardaktan. Evet.
Hı, oldu.
Şimdi ağzını kapatalım biberonun.
Anne bir onu getirdik. Hı. Bakalım.
Gördünüz mü çocuklar? Taze sıkılmış portakal suyu. Şimdi Tarık Baki bunu afiyetle içecek. Çocuklar, Tarık Baki'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay yapar mısın Tarık Baki?
Bye bye.
Bay bay çocuklar.